Söz, en çok ihtiyacımız olan. Başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Yuhanna 1:1. Kelime, hayatta en çok ihtiyacımız olan şey. Tanrı'nın sözü çok önemlidir. Bunu anlayın, Tanrı yeryüzündeki her şeyi sözü aracılığıyla yarattı ve sözü olmadan hiçbir şey yaratılmadı. Halleluyah! Tanrı'nın sözünün doğaüstü hayatını her gün yaşayabiliriz çünkü biz sözden geldik. Her şey sözle yapılmıştır ve bu aynı Tanrı sözü Tanrı'dır. İncil, Yaratılış 1:1-3 T. Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı. Şimdi yer şekilsiz ve boştu, karanlık derinlerin yüzeyindeydi ve Tanrı'nın ruhu ve Tanrı, ışık olsun dedi ve ışık oldu. Tanrı fiziksel olarak hiçbir şeye dokunmadı veya hiçbir şey inşa etmedi ama sözler söyledi ve tüm yaratılış var oldu. İncil'in söylediği budur. Her şey onun aracılığıyla yapılmıştır ve o olmadan yapılan hiçbir şey yapılmamıştır. Yuhanna 1:3. Tanrı'nın sözü dünyayı yarattı. Tanrı'nın sözlü sözü her şeyi yarattı. Konuşarak ve aynı yaratılış prensibini kullanarak dünyamızı yeniden yaratmaya başlayabiliriz. Bu dünya, Tanrı'nın fikri ve düşünceleridir. Biz onun sözünün ürünleriyiz. Ve İsa, Tanrı'nın etten yarattığı sözdür. John 1:14 diyor. Söz beden oldu ve aramızda yaşamasını sağladı. Onun ihtişamını, babadan gelen, lütuf ve gerçekle dolu biricik oğlun ihtişamını gördük. Hallelujah! İsa, Tanrı'nın düşüncesi ve düşüncesi bedendir. Öyleyse Tanrı'nın nasıl düşündüğüne dair bir fikriniz olduğunda, İsa'ya bakarsınız. Yuhanna 14:9'da beni gören herkes babayı gördü. Efendiyi övmek. Tanrı'nın sözünü anladıkça kökenimizi, nereden geldiğimizi ve burada yeryüzünde yaşamamız gereken yaşam kalitesini anlıyorsunuz. Bizler bu dünyada kurban veya kaza değiliz, biz Tanrı'nın fikri ve Tanrı'nın sözünün ürünleriyiz. İncil, Yakup 1:18'de, kendi iradesiyle bizi gerçeğin sözüyle ortaya çıkardığını, yaratıklarının bir tür ilk ürünü olmamız gerektiğini söyler ve 1 Petrus 1:23, çünkü sizin için değil, yeniden doğduğunuz bozulabilir tohum, ancak Tanrı'nın yaşayan ve kalıcı sözüyle yok edilemez. Hallelujah! Bu, Tanrı'nın yeniden doğan her çocukluğundan bahsediyor. Her şeyde birinci sınıf olmamız Tanrı'nın isteğidir. Yukarıdaki ilk meyve kelimesi ilk ve en iyi anlamına gelir. Muzaffer hayatı yaşamamız onun fikri ve isteğidir. Tanrı'nın ölümsüz sözüyle doğmuşuzdur ve hayatlarımız, Tanrı'nın hayatı olan Tanrı'nın sözünün hayatından daha azı olamaz.
Bunu ne kadar çok anlarsanız, yaşam için cesaretiniz o kadar artar. İsa haline gelen söz bizi doğurdu. Bu dinin ötesinde. Kelimeyi ne kadar çok bilirseniz, sizi o kadar çok tanırsınız. Hallelujah! İsa, Tanrı'dan doğan herkesin yaşaması gereken yaşam kalitesinden söz ederken, Mark 16, 17, 18'de şöyle demişti: Bu mucizevi işaretler, iman edenlere eşlik edecek, benim adıma cinleri kovacaklar ve onlar yeni dillerde konuşacaklar. Yılanları güvenle idare edebilecekler, zehirli bir şey içerlerse onlara zarar vermeyecekler. Ellerini hastaların üzerine koyabilecekler ve iyileşecekler. Hallelujah! Bu, cennete gittiğimizde gerçekleşecek bir şey değil, dünyadaki her inanan için eşlik eden bir işarettir. Sıradan değiliz, süper varlıklarız ve kutsal yazı 1 Yuhanna 5, 4'te Tanrı'dan doğan herkes dünyanın üstesinden gelir. Bu, dünyayı, hatta inancımızı bile aşan zaferdir. Hallelujah! Tanrı'nın tohumu içimizdedir ve bu dünyada bizi aşağı çekmek için yeterli güce sahip hiçbir şey yoktur, çünkü içimizde olan, dünyadaki olduğundan daha büyüktür. 1 Yuhanna 4, 4. Hallelujah! Eğer bunu okuyorsanız ve onun sözüyle Tanrı'dan doğmadıysanız, şimdi sizi İsa Mesih'i hayatınızın Rabbi yapmaya davet ediyorum. Böylece burada yeryüzünde Tanrı'nın oğullarının bütünlüğünü ve bu yaşam kalitesini deneyimleyebilirsiniz. Ve daha sonra, bunu yapmak için, lütfen bu adanmışlığın altındaki kurtuluş duasına ilerleyin ve tüm kalbinizle anlamına gelen duaları alın ve bugün hayatınızda bir kurtuluş mucizesi gerçekleşecek. Çok yaşa! 7 Hazine düşünmesi gereken düşünceler. Birinci Tanrı kelimesi çok önemlidir. Tüm şeyler onun aracılığıyla yapılmıştır. Yuhanna 1, 1-3, Yaratılış 1, 1-3. İkinci söz, bize kim olduğumuzu ve yapabileceğimizi göstermek için fleş oldu. Yuhanna 1:14. Üçüncü İsa, Tanrı'nın düşüncesi ve görüşüdür ve Tanrı'nın ne gibi olduğunu ve hakkında düşünmek istediğinizde, kelime İsa'ya bakarsınız. Yuhanna 14, 9. Dördüncü Tanrı'nın sözcüğünü anladığınızda sizi anlıyorsunuz. 1 Petrus 1:23. Beşinci biz sözün ürünüyüz ve Tanrı bizim için bir sınıf ve her şeyde en iyi olacaktır. Yakup 1:18. Altıncı İsa'nın bize doğum verdiği aynı sözcü olduğu için süper doğal ve yapılabiliriz. Yuhanna 1, 12, 14, Markos 16, 17, 18. Yedinci bu dünyayı aştık ve büyük birin Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadığı çünkü kurallardır. 1 Yuhanna 5, 4, 1 Yuhanna 4, 4. 10 ayeti 10. Sözün ayaklarıma bir lamba ve yoluma bir ışıktır. Senin içinde hareket ediyorum ve sende varlıklarım var ve bu yüzden bana karşı yapılmış hiçbir silah zenginleşmeyecek.
Kelimeden doğdum ve bu yüzden yok edilemezim. Tanrı'nın sözü sonsuza kadar yaşar ve kalıcıdır ve bu nedenle benim huzurum ve sevincim kalır ve kalır. Ben dokunulmazım, sarsılmaz ve hareketsizim çünkü sözden doğdum ve sözle yaşıyorum. İsa adında en yüksek Tanrı'ya şükür. Amin. Diğer teklifler. Sözün ayaklarım için bir lamba ve yoluma bir ışıktır. Mezmurlar 119, 105. Bu nedenle sevgili kardeşlerim, Rab'de emeğinizin boşuna olmadığını bilerek, sadık, taşınmaz olun, her zaman Rabbin işinde bolca bulunun. 1 Corinthians 15:58. Destekçi olun. https://www.facebook.com/becomesupporter/790351734481852 daha fazla okuma. Kitabın. Yazarın Amazon'dan Hazine Hastalıkları Düşüncelerinin ve diğer kitaplarının bir kopyasını alın. Dünya çapında mevcut Thoughts of Treasure Digest'i arayın ve eğer Birleşik Krallık'taysanız aşağıdaki bağlantıya bakın. Bu kadar korku ve olumsuz bilgilerin olduğu bir dünyada, imanınızı inşa etmek için doğru aklına ve doğru malzemeye ihtiyacınız var. Başarınıza en iyi düşünce ve inanç oluşturucu aracını sunuyorum. Hazine düşüncesi bir kitaptan ötesinde güç elinizdir. Bu kitapta insan kişinin yaratıcı gücünü, kutsal kitabın açıklanan gizemlerini ve sırlarını ve günlük nasıl kazanılacağınızı ve kutsal kitap ilkeleriyle nasıl bir başarı olacağınızı keşfedeceksiniz. Hazine Özetinin Düşünceleri, 7 kitap bir arada, 1. cilt, https www.amazon.co, ok ref Cemsilapay. Ayrıca ciltsiz kitabı tercih ederseniz, bunun için sipariş vermek için aşağıdaki bağlantıya bakın. Kitap hem Kindle hem de ciltsiz kitaplarda mevcuttur. Hazine Özeti Düşünceleri, 7 kitap bir arada, cilt, https www.amazon.co, ok ref Cemsilapay. Kurtuluş Duası. Bu gönderi tarafından kutsanmış olduğunuza inanıyoruz. Kurtuluşu almadıysanız, İsa Mesih'i hayatınıza almadıysanız ve sizinle paylaştığım bu Tanrı hayatını deneyimlemek istiyorsanız, sizi İsa Mesih'i hayatınızın Rabbi yapmaya davet ediyorum. Yüce Tanrım, Romalılar bölüm 10, 8'e göre yaşayan Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'e tüm kalbimle inanıyorum. Benim için öldüğüne ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine inanıyorum. Sanırım bugün yaşıyor. İsa Mesih'in bugünden itibaren hayatımın efendisi olduğunu ağzımla itiraf ediyorum.
Onun aracılığıyla ve onun adına sonsuz yaşama sahibim. Yeniden doğdum, ruhumu kurtardığın için teşekkürler Tanrım. Ben artık Tanrı'nın çocuğuyum. Halleluyah. Tebrikler. Artık Tanrı'nın çocuğusun. Bir Hristiyan olarak nasıl büyüyebileceğiniz hakkında daha fazla bilgi almak için lütfen dua hattımızı arayarak veya 0745067664 2 numaralı telefondan kurtuluş mesajını arayarak bizimle iletişime geçin, sizi geri arayacağız ve sizinle dua edeceğiz. Facebook grubumuza katılın. Facebook grubumuza katılın ve başkalarıyla paylaşın. https://www.facebook.com/onlinechurklive...